Ne dersin?
Okey.
Değil mi? Sanki bir garip oldu ışığımız ama ya. <laughs> Neyse. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Berçem var. Yine bir sohbetli makyaj çekiyoruz. <laughs> Uzun zaman oldu seninle sohbetli makyaj çekmeyeli.
Evet.
Ama bu sefer ikimiz de kendimize makyaj yapacağız. Yani birbirimize makyaj gibi bir durum olmayacak. Ve lisedeki arkadaşlıklardan, işte üniversitedeki arkadaşlıklardan, genel olarak
Arkadaşlar.
arkadaşlıklardan bahsedeceğiz.
Ben lisedeki makyajımı yapayım. <laughs> Madem liseden bahsediyoruz.
<laughs> Ben gözaltı kalemi lazım ama bana kalemimiz yok bizim.
De aynen.
<laughs> Evet, hep gözaltıma kalem çekiyordum.
Ben de kalem çekiyordum hep ya.
Çok da iğrenç.
Evet.
Bir de benim gibi eşek göze de kalem falan hiç yakışmıyordu yani.
Evet, böyle gözlerim alta doğru çekilmiş gibi oluyordu.
<laughs> Gotik gotik geziyorduk eskiden.
Bir garip oluyordu. Evet ya. Sonra şey hatırlıyorum. Hayatımda ilk kez far falan sürmeye başladığımda ablam sürmüştü bana ilk farımı. Ve simsiyah böyle ay ne kadar kötüydü.
<gasps>
Konsere gidiyorduk o günde.
Rock konseri miydi bu?
Haluk Levent konserine.
<laughs> Şimdi ben önce cildimiz bayağı kötü Berçem'le bizim. Az önce onu konuşuyorduk. Bu ara cildimiz çok kötü diye.
Hmm. Ben o kadar bir şeyler sürmeyeceğim de çok fazla yine de.
Ya ben sivilcelerimi kapatmak için
Hiç fondöten yok burada.
kapatıcıları getirdim. Fondöteni sürecek miydin fondöten?
Onları sürüyorsun, fondöten sürmüyor musun hani?
Üstüne sadece kapatıcı belirli bölgelere uyguluyorum ya.
Hmm. Ha, anladım.
Kapatıcı sürüp öyle dağıtıyorum. İstiyorsan getireyim hemen şeyi. Allah'ım farka bak. Ay orada ne garip gözüküyor kız. Biz sanki ışığı ayarlayamadık ama hadi bakalım. Hadi hayırlısı. Neyse, makyaj ön planda değil zaten. Sohbet ön planda. O yüzden sorun yok. Şu benim var ya artık attığım böyle 40. 50. video olacak. Hala ayarlayamıyorum ışığı. Ben de artık anılar birbirine girdi bu arada.
Mükemmel değil. Ha.
Yani sohbetli makyajlarımda hangi anıları anlattım, hangilerini anlatmadım gram hatırlamıyorum ama şöyle bir olayım vardı benim.
O tabii aynen.
Lise 1'e ilk geçtiğim zaman ben zaten birkaç videoda söylüyorum ya bizim üniformalarımız çok çirkindi diye.
Hı.
Krem rengi bir pantolon, kumaş ama böyle boru paça falan. O dönem boru paça asla moda değil zaten. O yüzden nefret ediyorum.
Evet.
Ve böyle gömlek, süveter falan. Ben tam takım giydim, tamam mı? Süveterim de var, gömleğim de var, hırkam da var.
<laughs>
Saçımı da bir gün önceden örmüşüz. Tam bir yeni geldim yani mevzu, anladın mı? Saçlarım böyle kıvırcık kıvırcık minik minik. Ulan okula bir gittim. Herkes siyah dar pantolon giymiş.
Ulan ilk günden de ne şeyler ha. Millet.
Kalan çoktu. Çift dikişlerin hepsi.
Ha. <laughs> Anladım.
<laughs> Çift dikişlerin hepsi giymiş dar pantolonları. Havalı havalı geziyorlar. Ben sünepe.
Hı.
Zaten küçüğüm de o zamanlar hani ebat <laughs> olarak da küçüğüm. Direkt böyle koşa koşa şeye bakmıştım hani hangi sınıftayım falan filan diye böyle.
Hı hı.
Sonra şansa Simge'yle karşılaştık işte.
Hı hı.
Simge benim ortaokuldan arkadaşımdı.
Ha.
Onunla takılmıştım. Yoksa ben hayatta arkadaş edinebileceğim gibi bir düşünceye sahip değildim.
Sizde etek yok muydu?
Vardı ama ben etek giymiyordum.
Ha.
Etekleri de sarıydı çünkü.
Ya bizim de şeydi ya,
<laughs> Sarı etek mi olur ya?
lila ve lacivert renklerimiz. Gerçekten Trabzonspor gibi geziyorduk ya.
<laughs>
Böyle şey. Çünkü Trabzonluydu şeylerimiz, okulun sahipleri.
Gerçekten mi? Oha!
Çok fenaydı renkler.
<laughs> Bizim bir de sonradan Anadolu oldu. Ben burada düz lise mezunuyum. <laughs>
Mezuniyim.
İstesem söyleyemem. <laughs>
<laughs> Mezuniyim.
Düz lise mezunuyum. Sonradan tüm okullar hani liseler şey yapıldı ya, düzler kaldırıldı. Hepsi Anadolu oldu.
Aynen anladım.
Anadolular da maviydi bizde formları. Herkes ona şirinler diyordu <laughs> mavi gezenlere.
Evet ya, ne acayip acayip formalar yapıyorlar.
Senin ilk lisedeki arkadaşını hatırlıyor musun? İlk tanıştığın.
Tanışma anlamında mı?
Hı hı.
Ay çok zor hatırlamam onu ya. Çünkü şeydi, bizim okulda şöyle olmuştu. Bizim büyük annemin evine yakında hatırlıyorsam benim gittiğim lise özel bir okuldu.
Hı hı.
Ve hani benim gittiğim ortaokuldan çok fazla insan oraya geçmişti.
Ha.
O yüzden benim tanıdığım çok insan vardı zaten. Direkt onlarla aynı sınıftayız. Şöyleyiz böyleyiz ama şeyi hatırlıyorum sadece. Arkamda iki kız oturuyordu. Ben de ortaokulda nispeten böyle çekingen bir çocuktum. Çok böyle konuşamazdım.
Ben de.
Çok hani sosyal bir insan değildim. Liseye geçince bunu biraz kırmak istedim. Dedim ki artık hani bu arada galiba senin ten rengine uygun şeyi sürdüm.
<laughs>
<laughs> Biraz koyu oldu. <laughs> Evet ya.
Biraz mı? Yanlış olanı sürmüşsün.
Şey zaten üstüne şey süreceğim ya.
<laughs> Ben çok karardı.
Evet. Neyse şey işte dedim ki lisede bunu biraz kırayım. Daha böyle rahat olayım ve şeyi fark ettim. Hani mesela şimdi ben orada gittim ya, anlatamadım.
<laughs>
<laughs> Sınıfa girdim ya. Orada şeyi fark ettim. Ha, ben ne kadar az kişiyi tanıyorsam herkes o kadar az kişiyi tanıyor.
Evet.
Hani herkes böyle bir gerginlik içinde. Böyle evet sırada böyle oturuyor.
Nasıl arkadaş edineceğim?
Herkes sadece kendi arkadaşı.
Ay evet, o sırada oturuş da var tek başına böyle.
Böyle bakıyorsun etrafa ya. Yani bu benim için bir aydınlanma anıydı. Bir anda şey oldum. Abi herkes benim yaşadığım durumu yaşıyor şu an.
Evet.
Herkes biri adım atsın diye bekliyor. Arkamda iki kız oturuyorlardı. Onlar da tanıyor muymuş önceden birbirini yoksa orada mı tanışmışlardı hatırlamıyorum. Bir anda döndüm böyle dedim ki selam bu arada hani Berçem ben falan dedim. İşte hangi okuldan geliyorsunuz? Şöyle böyle sohbet ettik. Sonra ilk o kızlarla arkadaş olmuştum. Ama ondan sonra işte şey oldu yani bir sürü insanla tanıştım okulda. Herkese gidiyorum rahat rahat sohbet ediyordum.
Tabii canım öyle oluyor. Lisede öyle oluyor.
Evet. Birazcık rahatlamıştım yani lisede. O yüzden
Ya gerçekten aslında ilk adımı atmak çok kolay ve asla ilk adımı attığınızda şöyle bir tepki almıyorsunuz. Falan. Hani evet, asla böyle bir tepki almıyorsunuz.
Salağa bak konuştu. <laughs> Tabii canım.
Hatta girişken olduğunuz için daha iyi gözüküyor hani böyle.
Evet yani bir de özellikle kimsenin birbirini tanımadığı ortamlarda ise ilk adımı atmak her zaman iyi bir şeydir.
Evet.
Karşınızdakini hani siz açabilirsiniz. Ama tabii ki şey zor. Ya bunu yeni bir işe girdiğinde ya da okul değiştirdiğinde yaşayacağım bir durum.
Ha, tabii canım. Herkes.
Hali hazırda arkadaş olmuş bir grubun içine dahil olmak çok zor.
Ben salak ne yaptım biliyor musun? <laughs> Mükemmel bir insan olduğum için beynimi çok iyi kullanıyorum. <laughs> Ben lisede kaldım ya.
Hı hı.
Kaldıktan sonra benim çoğu arkadaşım sınıf atladı ya da atıldı. <laughs> Çünkü çift dikişlerdi. <laughs> Benim ilk senemde. Ben kaldıktan sonra sınıfım komple değişti ve kimseyi tanımıyorum. Ben okula gitmedim.
Çok kötü o ya.
İlk bir hafta falan bayağı okula diye gidiyorum. Kaçıyorum okuldan.
Hı hı.
İlk bir hafta ben böyle okula gitmedim. Mesela o sırada ne oldu? Herkes kaynaştı. Herkes birbiriyle arkadaş oldu. Ben sınıfa girdim. Herkes bana böyle şey sanıyor beni. Yeni gelen hani. <laughs> Şimdi bir haftadır ortalıkta yokum. Ben böyle evet.
Yeni şey olmuş, nakil olmuş sanki.
Bir de o kadar çekiniyorum ki beni burnu havada sandılar o çekingenlikten. Hani kimseyle konuşmuyor.
Hı hı.
Havaya gel bilmem ne. Halbuki ben içimde acı çekiyorum. Hani böyle şey nasıl konuşacağım, nasıl edeceğim. Çünkü herkes gruplaşmış bile. Ondan sonra gel zaman git zaman şey olmaya başladı ya. İnsanlar gerçekten beni biraz merak edip galiba öyle arkadaş edindi. <laughs> Benimki bir ters işledi yani.
Yani ama zamanla zaten şey oluyor. Yani aynı sınıfta oldun mu bütün gün hani gerçekten çok içine kapanık biri değilsen bir şekilde arkadaş ediniyorsun zaman içerisinde.
Evet, evet.
Hani ben de sonuç olarak ortaokulda tamam çekingendim ama bir sürü arkadaşım vardı sonuçta sınıftaki herkesle aram iyiydi.
Ama sakın okula gitmemezlik yapmayın benim gibi. Öyle işler daha çok sarpa sarıyor.
Ama şu an mesela bana gelen mesajlarda şeyi fark ediyorum. Pandemi dönemi olduğu için hiç arkadaş hani okula gitmiyoruz, kimseyle tanışamadım, çok kötü falan diyenler var. O çok fena yani.
Ay harbi lan. Online'dan işliyorsun. Ne kadar sohbetin muhabbetin olabilir ki?
Ekleyin hepiniz birbirinizi Instagram'dan grup murup kurun. Oradan hani sohbet edin, bir şeyler yapın. Ya ben herhalde öyle yaparım. Şey gibi kız. Hani mesela liseye bu dönemde yeni geçiyorsan Circle diye bir tane şey programı vardı ya.
Ha, tanışma.
Aynen, kimse yüz yüze tanışmıyordu herkes. Yemin ediyorum Circle gibi bir lise hayatı yani bu.
Evet, evet.
Yani o yüzden bu dönem birazcık daha zor. Öyle mesajları görüyorum. Yani bu noktada nasıl sosyalleşilir ben de bilmiyorum böyle bir dönemde.
Ya aslında şeyler çok kurtarıcı olabilir. Grup ödevleri. Hoca grup ödevi verirse o grup ödevinde direkt kakalayacaksın, arkadaş edineceksin yani.
Tabii ki.
Hani hiç adım atamıyorsan.
Aynen. Benim üniversitedeki son 2 sene arkadaş edinme taktiğim buydu yani.
Evet, grup ödevleri gerçekten çok işe yarıyor arkadaş edinmede.
Evet ya. Çünkü benim de ilk seneki arkadaşlarımın hepsi mezun oldu. Ben biraz uzattım üniversiteyi. Benim <laughs> 1,5 sene kadar.
Biraz. <laughs>
Çok uzatmamışım kız. 1,5 sene falan uzatmışım.
Harbi.
Ben de daha uzun gibi düşünüyordum ama neyse. Yani herkes ya mezun oldu ya da işte devam edenler de zaten bir ders iki ders alıyor. Herkes gelmiyor kimse doğru düzgün.
Evet.
Derslerimiz ortak değil artık seçmelileri alıyoruz falan filan. Kimseyi tanımıyorum. Yani o
Ay bir de üniversitede şey var ya, gruba girmen lazım. WhatsApp grubuna girmen lazım.
e, ha bizde yok.
Birinden istemen lazım onu.
Ders WhatsApp grubu yok bizde hiçbirinde.
Ha, bizde var dolu.
Bizde onlar Allah'tan yok ama şey yani Allah'tan o ödevler bilmem neler grup olmalar hani derste ay arkadaşlar sizinle grup olabilir miyim kimseyi tanımıyorumlar falan filanlar derken orada bir arkadaş edindim yani birkaç tane her dersten.
Hmm. Ben mesela bu sene şeyi düşünüyorum. Ben okulu dondurdum ya.
Hı hı.
Üçüncü sınıflardan ben kimseyi tanımıyorum. Onlar dört olduğunda ben başlayacağım.
Sen sana bir şey diyeyim mi? Okula hiç gitmek istemeyeceksin. Çok zor oluyor. Gerçekten çok zor oluyor.
Yani ben onu yaşadım. Ya motivasyon insanı çok kırılıyor kimseyi tanımadığında. Ve böyle kendini hep uzaylı gibi hissediyorsun. Bir de şey çok kötüydü ya.
<laughs> Gözüme soktum.
Ay. <laughs>
Ha, motivasyon.
Motivasyon diyordum. Ya bir de şey oluyor. Ben şimdi herkes alt sınıf, tamam mı?
<laughs>
<laughs> Şey gibi, aşağılar gibi söyledim bunu ama yaş olarak küçük.
Alt sınıflar.
Herkes alt sınıf.
<laughs>
Ben statüsü yüksek miyim? <laughs>
Ay bu muhabbet lisede vardı. He.
Ay evet ya, sınıfın yüksekse daha havalı, ne saçma.
<laughs> 9. sınıflar bok kaka.
Yani üniversitede ben kendimi yaşlı hissediyordum. Hani bir yaş iki yaş var aramızda ama hani böyle hep şey oluyordu. Aa sen 95'li misin falan falan.
Ha.
Evet hala bitiremedim. <laughs> Hani evet arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Yani o çok zor oluyordu o kısım ya.
Evet hala okuyorum.
Ama yine de işte dediğin gibi grup ödevleri vesaire derken en azından birkaç arkadaş edinme şansım olmuştu. Onlar da o ödev kadar yani.
Ay evet devam da etmiyor o arkadaşlık ha. Ya tabii lisede böyle olmaz bu arada da.
Aynen. Ya, üniversiteyle alakalı. Çünkü hepimiz ödevi bitirme şeyindeyiz. Hepimiz çok iyi anlaşıyoruz. Ödev bitiyor bir dakika. Kimse kimseyi sormuyor. <laughs> Kimsenin sikisi değil.
Ben sadece şey böyle mesela grup ödevini yapıyoruz falan bitiriyoruz. Sadece böyle hani gördü mü? <laughs> Merhaba. Hani böyle bir kafa selamlaşması vardır ya, onu yaptığımı hatırlıyorum.
Aynen şey, ben de kafede mafede denk aa nasılsın, nasıl gidiyor bilmem ne konuşuyorsun ama evet o hiçbir ortak noktan yok o insanla.
Hadi görüşürüz. <laughs> Benim üniversitedeki ilk arkadaşım, kızla zaten artık görüşmüyorum, bence istediğim gibi konuşabilirim.
Tamam.
<laughs> Şöyle ben üniversitede çok değişik arkadaşlarımla tanıştım aslında. Yani şöyle arkadaşlarımla tanışma hikayem biraz garipti.
Ha ha.
Önce bir tane kızla tanıştım. O kızla nasıl tanıştık? Benim yanıma oturdu. Tamam mı? Ben geri zekalı gibi herkes tekli sıralar var ya üniversitede.
Hı hı.
Gittim iki yanında boş olanın ortasına oturdum. Dedim ki aptal. Keşke birinin yanına otursaydın da sohbet ederdin falan. Sonra da eski bir kız benim yanıma oturdu. Ben de onunla sohbet ettim. Ama kızla kafa yapılarımız hiç uymuyor yani. Kız evlilikten falan bahsediyor, anladın mı?
Hadi be.
<laughs> Evet hani o evlenmek istiyor.
Tanıdığın biri mi bu benim?
Yok hayır tanışmadın zaten.
Ha.
Çok o kadar kısa sürdü arkadaşlarımız.
Ha. <laughs> Şey değil mi sen?
Ben de garipsiyorum.
Tamam tanıştım <laughs> kalkıp gidiyorsun.
Aynen. <laughs> Hadi görüşürüz. Ben de böyle biraz garipsedim çünkü hiç benim kafa yapım olan bir kız değil ama yani kötü bir kız da değil.
Hı hı.
Ve hani o ara hiç arkadaşım olmadığı için onunla konuşuyorum. <laughs> Sonra işte biz böyle bahçeye indik. Bahçede sohbet muhabbet ediyorduk. Bir tane kız da sigara içiyor, tamam mı? Yan tarafımızda oturmuş.
Hı hı.
Biz de böyle çok aptal bir muhabbet yapıyoruz. Sonra o kıza doğru dönüp dedim ki ay sen de bizi yanlış tanıyacaksın dedim. Hani o kadar boş muhabbet yapıyoruz ki.
Hı hı.
Sonra işte onunla konuştuk bilmem ne falan filan derken dedi ki aa, siz hangi bölümdesiniz? Dedim görsel iletişim tasarım. Aa dedi ben de o bölümdeyim. Gel dedi seni yukarıdaki arkadaşlarımla tanıştırayım. Hani hepsi görselden dedi.
Hı hı.
Yakuplarla falan tanıştım işte ben o yukarıda.
Ha anladım.
Öyle gelişti benim de. Yani tamamen bahçede şans eseri aynı şeyden çıktık bu bölümden. <laughs> Ya ben...
Bu bölümde. Ben de şeyi dur şeyi anlatayım.
Hazırlık sınıfında yaşadığım dehşet anıları. Ya ben Bilgi Üniversitesi'ne gittim arkadaşlar.
Ha, ben hazırlık okumadım bu arada.
Ben burslu bir öğrenciydim.
<laughs> Böyle Feriha.
<laughs> Ben bir Feriha'ydım. Yani ama hani ve şansıma bak, ben Gökalp'lerle Uğur'larla o zamandan tanıştım. Aynı sınıftayız.
Hmm.
Onlar da reklamcılık burslu öğrencileri. Benden daha yüksekti puanlara. Sıralama.
Aa.
Onlar ilk bindelerdi.
Oha.
Neyse işte ya onlarla aynı sınıftayız ama onun dışında bir sürü ilginç tip var. Şimdi kimseyi ezmek istiyorum ama <laughs> ya böyle bir kızlar var Ece, tiplerini görmen lazım ya.
<laughs> Kokona mı?
Kokona ve çirkinler de yani, çok özür dilerim ama. Yani çok garip tiplerdi.
Anladım ama anlatmak istediğin tipi anladım.
Anladın değil mi? Tip. Yani suratta bir makyaj var böyle, hani aslında kızlar daha doğal mual takılsalar hoş kızlar olabilirler. Ama bir makyajlar, bir kıyafetler. Hani ben zengin ve kokonayım diye bağırıyor.
Ay ben de sevmiyorum.
Birkaç tane öyle çocuk da vardı.
Berkecanlarla Pelinsular gerçekten.
Kesinlikle. Ve sınıfın hazırlıktayken sıra dizilimi U şeklinde, böyle duvarların kenarına sıralar dizilmiş. Bir duvarda da tahta ve öğretmenin şeyi var.
Hı hı.
Ben bu tarafta oturuyorum. Yanımda da Yağmur diye bir kız var. O kız da böyle kendi ismini veriyorum ama kötü bir şey anlatacağım zaten.
Ne?
Hani kızın kendi müzik grubu var falan. Havalı bir tip böyle. İyi bir kız ama çok da yakın değildik. Bir gün oturuyoruz sınıfta ve kimseyle de arkadaş olamamışım doğru düzgün. İşte bir Yağmur'la konuşuyorum. Bir Ataberk falan var bizim. Uğur, Gökalp bilmem ne. 3-5 tane arkadaşım var sadece. Yağmur bana döndü böyle yaptı dersteyken. Berçem dedi, kızlar sanki senin dedikodunu yapıyorlar şu an dedi.
Aa.
Nasıl yani? Dedi ki gülüyorlar. Bizden tarafa bakıyor ve sanki senin adını söylediler gibi. Bir baktım dönmemle kızlarla göz göze gelmem bir oldu. Hem bana böyle baktılar.
Aa.
Ve ana! <laughs> Ve yani bir şey değil mi? O güne kadar kızlarla hiçbir alakam. Bir iki tane sohbet etmişimdir sen.
Abi ne alaka ya?
Hiç anlamadım. Hiç anlamadım yani o şeyi. Ondan sonra da işte zaten bir daha hiç konuşmadım sınıftakilerle ben onda yaşadıklarım. Bir şey de demedim yani hani. Ne diyeceğim dedim. Sen ne diyorsun lan beni <laughs> diyecek halim yok.
Aynen ne dediğini de duymamıştın zaten.
Neyse öyle ufak bir bulilendim yani. <laughs> Arkamdan dalga geçiyorlardı.
Gerçekten.
Ondan sonra şey olmuştu işte. Gökhanlarla falan karşılaşmıştım okulda. Onlar farklı sınıftaydılar. Dedim ki Gökhan dedim hiç arkadaşım yok.
<laughs> Ya kıyamam.
Çok yalnızım Gökhan, depresyona girmek üzereyim. Bu da dedi ki ya gel bizimkilerle takıl dedi. O da benim liseden arkadaşım. Liseden tanışıyorduk. Sonra işte bizim yani böyle yavaş yavaş şey oldu. Başka insanlarla tanıştım.
Evet ya yavaş yavaş oluyor zaten.
Kantinde mantinde takılırken bilmem ne.
Ya bak üniversitede bir de öyle bir şey ki sınıfta gerçekten her tipten insan oluyor.
Evet ya.
Her tipten yani hani. Ve bazen gerçekten arkadaş bulamaya da biliyorsunuz bir sınıfta. Mesela benim sınıfımda çok fazla arkadaşım yok biliyorsun. Bir Yakup var.
Hı hı.
Bir Yakup var. <laughs> Yani az arkadaşım var. Diğerleri sınıf dışından falan. Ben dur başka bir şey anlatacaktım. Ne anlatacaktım ben ya? Ha, her tipten insanla karşılaşıyorsunuz dedim ya, bizim sınıfta bir kız vardı. Ay ben o kıza ne tilt oluyordum.
Ha.
Ama gerçekten böyle ilgi manyağı tipler var ya.
Ay 500 saatte bir tane eyeliner sürdüm ha.
Ne yapıyor biliyor musun?
Evet <laughs> ama bitmiş biraz.
Böyle şey yapıyordu. Sınıfta hani akıllı tahtalar var ya.
Hı hı.
Müzik açıyor ondan.
Ay en sevmediğim şeydi o olayda ya.
Lisede değiliz bu arada, üniversitedeyiz. Müzik açıyor, kalkıyor, oynuyor.
Deli. <laughs> Oyna deli oyna.
Yani gerçekten hani böyle ve hani şey değil.
<laughs>
Böyle hani tatlış tatlış bir oynama değil. Böyle bir saçma yani. Hani evinde şarkı açar dans edersin ya tek başınayken.
Hı hı.
Öyle yani. Hani sanki biz yokuz orada. Öyle bir kızdı. Ona inanılmaz tilt oluyordum. Hatta böyle bir gün metrobüse yürüyoruz. Hep birlikte yürüyorduk. O kız da vardı. Bağıra bağıra küvette seks, küvette seks diye şarkıyı falan söylüyordu böyle. Değişik bir tipti kendisi.
Ya evet öyle insanlar da oluyor işte garip garip. Yani böyle bazen ya işte sınıf arkadaşı olmak böyle bir şey. Yani normalde yüzüne bakmayacağın insan.
<laughs> Tabii canım.
Belki de onlar da bizim de yüzümüze bakmaz hani anladın mı? Karşı bir şey ama ya aynı sınıfın içinde böyle hapis kalıyorsun ve birbirine katlanmak zorunda oluyorsun yani.
Bak mesela bir tane kız var. O benden nefret ediyor. Nedeni yok. Tanımıyorum kızı. Ben de ondan nefret ediyorum ama. Karşılıklı bir nefretimiz var.
Niye sevmiyor acaba?
Bilmiyorum. Benden nefret ediyor. Ama beni stalkluyor da.
Kıskançlık gibi bir şey o zaman o hani ne bileyim. Öyle bir şeydir yani.
İlginç.
Başka bir sebebi yoksa. Ya yoksa bilirdin hani neden nefret ettiğini.
Tabii canım, kızla hiç konuşmuşluğum yok ya.
Sen doğru söyle lan. Sen de dans falan mı ediyorsun? <laughs> Kendini beğenmiş beğenmiş hareketler yapıyorsun değil mi?
<laughs> Tabii canım, böyle öyle geziyorum ben. Ama var ya, lisedekinden daha rahatım üniversitede arkadaş edinme konusunda. Mesela lisede olsaydık ben o yanımızda oturan kıza hayatta ya sen de bizi yanlış tanıyacaksın muhabbeti yapmazdım ve oradan büyük ihtimal Yakuplarla tanışmıyor olacaktık yani hani.
Aynen. Şöyle bir şey var. Bize işte hani bunu ilk kez üniversitede bir hocamız söylemişti ki öyle bir şey gerçekten de var. Özellikle lise döneminde hani insanın ilk kendi benlik algısını oluşturduğu bir dönem ve yavaş kendini aşırı ciddiye alıyorsun o dönemde.
Evet.
Yani çünkü çocukken çok kendi varlığının bilincinde olmuyorsun yani.
Rezilliğe katlanamıyorsun.
Hani insanlar benim hakkımda ne düşünür, ne yapar onları çok bilmiyorsun.
Hı hı.
Ergenliğe girince bir anda bunun farkına varıyorsun. Ben ne yapıyorum?
Lan. <laughs>
İnsanlar benim hakkımda ne düşünüyor? Beğeniliyor muyum, beğenilmiyor muyum diye. Bu yüzden de kendini aşırı ciddiye aldığın bir dönem. Yaptığın her rezil olmaktan çok korktuğun bir dönem.
Evet ya.
Sanki yanlış bir şey dersen insanlar sana bakıp gülecekmiş gibi hissettiğin.
Evet.
Tahtaya çıktığında panikleyip titrediğin. <laughs> Gerçekten bütün sosyal fobini.
Wattpad hikayesi gibi görüyorsun her şeyi. O abartılı olayları.
Evet ve bir şey değil mi? Kimsenin sikinde bile değilsin aslında. Çünkü herkes kendisini düşünüyor. <laughs> Aynen öyle.
Herkes kendi derdinde.
İşte üniversitede artık yani yaşın artmasıyla birlikte 20'li yaşlarında şey gibi oluyor. Alışıyorsun o benlik algısına.
Evet.
Yavaş yavaş kendini kabulleniyorsun.
Ay şey oluyorum artık ben. Ay sokayım rezil olacaksam olayım bana ne ya oluyorum yani.
Ha, evet ve bir yerden sonra şeyi görüyorsun. Abi yani kimse de o kadar sallamıyor aslında <laughs> yani benim.
Ya da ölmüyorum rezil olunca.
Aynen. Evet.
Parmakla gösterip <laughs> ha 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 seni ezik falan kimse.
<laughs> Lanet olsun seni ezik.
<laughs> Kimse öyle yapmıyor yani.
O yüzden lise gerçekten çok zor. Üniversitede yavaş yavaş insan bunu atmaya başlıyor. Yani yetişkinlikte de zaten.
Lisede de sorun ne biliyor musun? Arkadaş edinsen de dost kazığı.
O muhabbetler çok oluyor ya lisede.
Aynen.
Kazık yeme.
Ben çok yaşamadığım için o tarz şeyleri onlara çok şey yapamıyorum ama gerçekten çok kötü şeyler yaşayanlar oluyor ya.
Abi onun taktiği ne biliyor musun? Çok basit. Hemen herkese her sırrını anlatmayacaksın.
Evet yani kesinlikle.
Bu kadar. Sırrını anlatmadığın anda zaten bir olay olmuyor. Gidip milletin dedikodusunu yapmayacaksın ona.
Ben çok basit bir taktik vereyim. Ben bunu yıllar içerisinde öğrendim. Ama gerçekten çok önemli bir şey. Bir insanın suratına söyleyemeyeceği bir şeyi arkasından konuşmayacaksın kesinlikle.
Taktik zaman. Evet.
Çünkü bu şeyden değil. Ahlak mahlak. Hadi onu geçiyorum. Yarın öbür gün o kişinin kulağına giderse kalırsınız. Hani şey özgüveniniz olsun. Öğrenirse öğrensin. Ya da ben ona da söylüyorum bunu gibi.
Evet, ben onun yüzüne söyledim. Hı hı.
Buna her zaman dikkat edin.
Ya bir de zaten o diğeri çok ikiyüzlülük gibi geliyor bana.
Zaten kötü bir şey aynen. Ama hani evet.
Hepimizin yaptığı bir şey ister istemez dedikodu sonuçta.
Hı hı.
Ama evet, Berçem'in dediği gibi yüzüne söyleyebilecek götünüzde olsun <laughs> yani, anladın mı?
Bir de şey de var. İşte ben bunu şöyle öğrendim. Bazen çok öfkeliyken bir şeye insana sonra da pişman oluyorum.
Bir şeyler söylüyorsun.
Ben ne dedim ya diyorum. Hani salak salak konuşmuşum falan diyorum. O yüzden de hani ağzımı tutmayı öğrendim yani sinirliyken. Böyle anlık çıkışlar yapıp şey yapmayın. Sonra arkadaş mesela arkadaşına sinir o evet, ya dersiniz de bu arada yani.
Sonra dayak yersin. <laughs>
Kimi görüyoruz, duyuyoruz. <laughs> Gerçekten. Ha çünkü arkadaşına sinirlenirsin, gider öteki arkadaşına dersin ki ya o da hep böyle yapıyor, şöyle yapıyor. E sen de yaşadın bunu, senin hakkında konuşuldu bilmem ne. Sonra senin kulağına geldi olaylar.
Hmm.
Ece şöyleymiş böyleymiş. Bir öfke anında salak salak konuşmuş millet herkese yani. E sonra aranız bozuluyor. O yüzden dikkat edeceksin. Mesela Ece hep insanların arkasından konuşuyor.
<laughs> Ama ben profesyonel konuşuyorum, kimsenin kulağına gitmiyor.
<laughs>
Şaka şaka, şimdi böyle dedim gerçek sanarlara.
Ay harbiden.
Benim gıybetim şey ya, ben yalan konuşmam.
Aslında herkesin söylediği şey Ece. Ben de yalan konuşmuyorum zaten. Ben yalan söylüyorum insanlara.
Neyse onu çekiştiriyorum anacığım.
Bu dedikodu değil, ben gerçekleri söylüyorum. <laughs>
Ama her zaman dediğimiz gibi ilk adımı siz atın anacığım. İlk arkadaş edinmede.
Bir şey gibi oldu ya, dondurma reklamı gibi.
Özgüvenli olun.
İlk kadın.
Algida.
Ya bir de korkmayın gerçekten, hani aptal durumunu düşerim, şey mi olurum. Yani kimse sizden daha farklı bir konumda değil orada. Hepiniz aynısınız yani.
Ben hep şeyi yaşardım <laughs> mesela. Bir arkadaş grubunda espri yapamazdım.
Ay evet ya, espri olmaz.
Çünkü esprime kimse gülmezse <laughs> ne yaparım hep derdim.
Bak o bir fobim, ikincisi mesela kalabalık bir masada hala bir tık şey oluyorum onda. Bir şey demeye kalkarsın, ses yüzünden duyulmaz ve biri fark eder bunu.
Evet. <laughs> Aptal gibi kalışımı izler.
<laughs> Çok kötü bir his.
Ve hep biri fark eder bu arada.
Ve güler böyle. <laughs>
<laughs>
O insan galiba herkesin başına.
Aynen. Ben de hep böyle esprilerim ya gülünmezse aptal gibi kalırsam diyordum ve espri yapmıyordum. Fakat sonra şeyler olmaya başladı. Mesela espri yapmıyorum, içimden yapıyorum. O espriyi başkası yapıyor, herkes yarıla yarıla gülüyor.
Bu o kadar küfür ediyor.
Kirlenmiş. <laughs>
Evet böyle oluyorum. Keşke söyleseydim. Önce benim aklıma gelmişti. Ondan sonra zaten espri yapmaya da başladım. Gülmezlerse de gülmesinler anacığım, bana ne, bence komik muhabbeti işte.
Aynen. Bence komik.
Bence komik.
Şey böyle espriyi her zaman <laughs> yani çok kendine güvenmiyormuş gibi cool bir şekilde söyleyeceksin.
Evet.
İnsanlar görünce de <laughs> falan yapacaksın böyle.
<laughs> Her zamanki halim.
Aynen.
Yoğun rujlardan sürelim bari.
<laughs> Ay sivilce işte. Ben şeyden sonra direkt suratımı yıkayabilirim ya. Bu kadar sivilce varken hani kalmasın diye. Ama gerçi akşam temizlesem de bir şey olmaz.
Olmaz ya. Ay.
Mükemmel.
İşte yüzüne gülüp arkasından konuşan. Hiç senin öyle oldu mu? Senin yüzüne gülüp arkandan iş çeviren.
Olmuştur tabii ki de ya. Bir sürü olmuştur hem de yani.
Elbet çıkıyor bir tane ya öyle. Ben de hiç anlam veremiyorum ona.
Aynen.
Yani sevmiyorsan görüşme kardeşim. Niye görüşüyorsun benimle?
Aynen. Değil mi? Çok saçma geliyor bana da.
Şey muhabbeti gibi işte. İzleme kardeşim niye? <laughs> Olma benimle arkadaş sevmiyorsan beni. O sahte arkadaşlıkta olay ne bence biliyor musun? Herkesle iyi geçinmek istiyor, tamam mı? Herkes onu sevsin istiyor.
Hı hı.
Bu yüzden sana rest çekemiyor. Ama özellikle seni herkes çok seviyorsa o yüzden kuduruyor, arkandan konuşup seni kötülemeye çalışıyor.
Öyle şöyle olabilir mesela sahte arkadaşlığın diğer şeyi. Sana gıcık oluyor atıyorum, tamam mı? Seni sevmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama
Seninle de görüşüyor.
hayır. Mesela aynı sınıftasınız, bir şeysiniz. Rasyonel bir sebebi yok bu nefretinin. Yani ne bileyim, atıyorum ki Ece çok ikiyüzlü bir insan diye değil.
Bir nedene bağlı değil.
Sadece gıcık oluyor. Arkadaş ortamında nasıl söyleyecek? Ben Ece'yi sevmiyorum çünkü gıcığım abi. <laughs> Hani bunu da söyleyemez. O yüzden seviyormuş gibi yapmaya devam ediyor. Hani böyle o orada açık kolluyor. Ece'nin bir şeyini yakalayayım da. Hani şunu uyuzum ve nedeni yok dediğin biri oldu mu?
Evet. Olabilir. Evet. Bir o kız var.
Hı, o kız da öyle.
O kız var. Yok başka da var. Simay'ın arkadaşlarından birkaç tane var.
Ama nedensiz mi?
Sevmiyorum yani. Evet. Ya böyle bir duruşu, hareketleri bir gıcığıma gidiyor yani.
Hı. Hı.
Biraz ön yargı gibi evet. Ama gıcık oluyorum yani, sevmiyorum.
Ben de lisedeyken özellikle çok oluyordu o. Ya bir anda gıcık oluyordum mesela o insana. Aradan bazılarında şöyle oldu ama. Aradan zaman geçti, tanıyınca sevdim.
Evet zaten ön yargı biraz.
Aynen. Ama kimilerinde de şey de oldu yani. Ama sevilecek bir yeri yokmuş zaten bunu falan dediğim yani.
İyi ki sevmemişim. <laughs> Sevilecek bir yeri yok mu?
<laughs> Aynen öyle. Mesela şey vardı. Lisedeyken bir kız sonradan gelmişti. Ah kız nasıl gıcık oldum. Hiç sevmedim kızı.
Köpek sus. Burada video çekiyoruz.
Gerçekten köpek sus diye <laughs> hakaret eder gibi oldu.
<laughs> Kızı niye sevmedin?
Ya böyle geldi, tamam mı? Bu da daha iyi bir kolejden gelmişti.
Havalı.
Böyle çok iyi iki dil biliyor bilmem ne falan. Biz de İngilizce konuşamıyoruz anasını satayım.
Çok iyi konuşuyor, yurt dışına çıkmış, şöyle böyle anlatıyor. Bir de şey kız, zeki de bir kız.
Tamam sen ondan direkt zaten benden daha zeki olamaz diye.
Aynen böyle kesinlikle. Böyle burnu havada işte sınıfta böyle şey yapıyor devamlı. Allah'ım ben kıza bir gıcık ol, bir gıcık ol. Uyuzum. Ve şey şansım var ama o dönem. Herkes kıza gıcık oldu, tamam mı?
<laughs>
O yüzden çok rahatlıkla abi evet ya o ne öyle falan <laughs> yapıyorduk. Sonra ben o dönem Norveç'e gittim işte. Norveç'ten dönünce benim sırama başka biri oturmuştu. <laughs> Ya Berçem ben burada oturuyorum falan yapıldı bana bir takım. Sonra bir tek o kızın yanı boştu. Ben de gittim kızın yanına oturdum o ders. Aa, sonra biz kızla bir anlaştık. Sohbet etmeye başlayınca ya evet bu da böyle şöyle falan derken kız da iyi oldu aramız. Sonra şey oldum yani. Kızla da zaten aradan bir iki sene geçti. Sohbet ettiğimizde diyor ki hani geldiği okul çok burnu havada insanların olduğu. Bayağı zengin öğrencilerin gittiği bir okulmuş. Kızın ailesinin o kadar hali vakti yok yani ama. Sonra işte bu okula geliyor kız. Diyor ki yani ben öyle bir ya kurtlar sofrasından gelmiş gibiydim. Orada benimle bir sürü şeyden alay ederlerdi hani.
Ha.
Orası çünkü aynı çantayı iki kere takmadığın tarz bir okuldu. Hani mesela benim annem lise mezunu diye benimle alay ediyorlardı. Çünkü hepsinin annesi doktor bilmem ne şu bu.
Bir şey diyeceğim. Hayatta böyle bir şeyin bir insanın başına gelebileceğini düşünmezdim.
Evet yani ben de hiç düşünmezdim. Kız anlatıyor gerçekten korkunçmuş yani. Sonra işte
Hayatta kalma içgüdüsüyle kıyamam size burada bir şey yapmış.
kızın psikolojisi çok bozulunca okul değiştiriyor işte. Bizim okula geliyor. Diyor ki siz hepiniz arkadaşsınız. Hepiniz birbirinizi çok seviyorsunuz. Ben aslında kendi içime hani kapandım o dönem. Hani hiçbirinizle konuşmaya cesaret edemiyorum, şey yapamıyorum. Ama bizim gözümüzde kız kendini çok beğenmiş ve şey biri gibi geliyor. Ve sonra tanıyınca da çok sevdim. Çok düzgün bir kızdı yani.
Evet işte bazen tanımak gerekiyor. Ön yargı ya. Kimisi ön yargı ama kimisinde de haklı oluyorsunuz.
Aynen kesinlikle.
Gerçekten dediği gibi belki sevilecek tek bir yanı bile olmuyor bazılarının.
Evet ya.
<laughs> Böyle yani ensesine şaplığa vurasın geliyor kimisinin. Okey, makyajımız bitti.
Tamam hadi kapıyoruz. <laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz. <laughs> Yani bence güzel oldu ya, değil mi?
Aynen aynen güzel oldu.
Yani biz hem taktik de verdik hem anılarımızı da anlattık.
Aynen.
Gene böyle hey gide hey. Güzel o gözüküyor kız.
Sen de. <laughs>
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biz eğlendik. Makyajımızda günlük makyaj yaptık. Onu da umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi çok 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 öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hadi bye.